Eyes in the sky, gazing far.
Green Chef'ten herkese merhaba sevgili dostlar. Evet şefler, bugün enteresan bir şeyler oldu. Bunu da şöyle gösteririm. Ganimet toplamıyorum. Güncelleme geldikten sonra ganimet yok abi. İnşaatçının birisi, birisi, birisi çok enteresan bir yerde çalışıyor. Ve şurada çalışması, kara, kara kışta çalışması benim e, ganimet toplama politikamı gerçekten etkilemeye başladı. Bu da beni gerçekten canımı sıkmaya başladı. Burada aslında dikkatimi çekmek istediğim şu: yirmi üç bin, e, yirmi üç saat ön, yirmi üç, yirmi üç, yirmi üç saat sonra laboratuvar boşa çıkacak. Ben balonu yükseltemiyorum sevgili dostlar. Onda dipnot düşeyim çünkü ganimet toplayamıyorum. Ganimet çıkmıyor. Problemler yaşıyorum. Ondan dolayı biraz yoğunum. Biraz da vakit de ayıramıyorum. Bunu da belki büyük ihtimal bunu yükselteceğim sevgili dostlar. Onu da dipnot düşerim. Şifacı mecburiyetten e, dördüncü seviye yapacağım. Aslında yorumlarda en çok, en çok, en çok, en çok şekilde bunlar geldi. Dedik abi balonu yedinci seviye yükseltirsen çok güzel olur ve daha etkili olur diyen kardeşlerime şimdiden üzgünüm, kusura bakmayınız, yükseltemiyorum. Umarım yirmi saat, yirmi üç saat sonra dokuz buçuk milyon eksi toplayacağımı düşünmediğim için onu da şimdiden söyleyeyim. Sevgili dostlar, bazı şeyleri dikkatimi çekti de bunları da belki ben, e, yorumlarda kaçırdım ve bunları da sizinle paylaşmak istiyorum ve çok enteresan bir şey gördüm. Belki siz de gördünüz ama belki ben çok geç görmüş de olabilirim. Mesela fark ettiyseniz bak. Hop. Hop. Hadi lan. Bak görüyor musun? Hop, ne güzel olmuş değil mi? Ne güzel olmuş, şuraya bak. Onu güzel yapmışlar. Aferin ya. Demek ki oluyormuş. Sadece yazışma kısımlarını beğenmedim. Burada yazışma kısımları aşağı doğru gidiyor. E, bunu da biraz daha galiba ilerleyen, e, yani birkaç ay içinde bu sisteme de alışabiliriz. Klan, e, dostluk maçları da e, Clash Royale gibi olmasını isterdim ama Clash Royale gibi değil. Mecbur askerleri bastıktan sonra, hazırladıktan sonra o askerleri, o askerleri hazırladıktan sonra o askerlerle saldırabiliyorsun ama askerlerin gitmiyor. Bu güzel. Orada biraz hani şimdi golem basacaksın veya klan savaşları hazırlık diyeceğim ama ya ben klan savaşlarının bu kadar rezillik bir dönemin, e, olduğunu hiç düşünmüyordum ve çok gerçekten klan savaşları rezillikmiş ya. Bak şimdi orayı da göstereceğim şimdi, o teferruatı iyi dinleyin. Orası çok önemli. Klan savaşları rezilliğini anlatacağım şimdi. Çok kafam karıştı, allak bullak oldu. Her neyse sevgili dostlar. Hani biz, e, klan savaşlarına hazırlık yaparken askerleri basıyoruz. Burada eğitim yaparsın. İşte arkadaşlarınla klan savaşları eğitim yaparsın. Burada biraz kendini geliştirirsin. Ondan sonra klan savaşını, e, gerçekleştirirsin ve bu gerçekten güzel olur diye düşünü-, düşünüyordum. Ve bu mantıktan ilerlemiştim. Burası gayet güzel. Burayı lütfen dikkatli bir şekilde dinleyin. Ve bunu ben böyle düşünürken bir şey gördüm ve dikkatimi çekti. Vah vah dedim ve gerçekten şaşırdım. Şimdi sevgili dostlar, Şu oraya geleceğim. Şurayı anlattıktan sonra geleceğim. Mesela bu detay gerçekten güzeldi değil mi? Anlattığım detaylar. Şimdi şuraya gelelim. Hemen köyün tasarımını düzenleme gel kısmına geldiği zaman da bu gerçekten inanılmaz güzel. Mesela köyünde bak böyle güzel bir şekilde analiz edebiliyorsun ve çok güzel bakabiliyorsun. Veya diyorsun ki köyünün, bir dakika, köyünün sadece sa-, e, tuzakları kaldırdıktan sonra görünen kısımlarda bayağı iyiymiş. Hemen teferruatlarını, at yapılarını çizebiliyorsun. Keşke bu uzun ö-, daha önceden gelseydi daha iyi olurdu. Bu kadar geç gelmesi biraz tuhaf. Mesela orada bir şey daha gördük. Köyümüzü sağa sola çek böyle. Hadi abi evi taşıyoruz falan diyorsun ya. Al evi taşı bak. Evi taşıyorum falan. Bu da olabiliyormuş böyle. Güzel. Şöyle görüyorsunuz değil mi? Tamam. Şimdi bu güzelse hop hop ne yaptık ya? Ha. Nerede olsun bir dakika. Aynı şey gibi olacak. G T A'ya cami getir-, getireceğim. G T A'ya cami dikeceğim falan var ya. Bu da onun gibi oldu. Dur bakayım. Şöyle alsak yok şöyle kalsın ya. Tamam. Bu da güzel olmuş. Bir şey daha gö-, gördüm. Her şeyi taşı dediği zaman da abi ne dedik ya? Allah Allah. Hepsini kaldır. Yok be abi hepsini niye kaldırıyorsun? La indi la in. Heh. Gel bakayım bir dakika. Görünümü tamam buydu. Fotoğraf modu hepsini taşı diyorsun. Ya uşak bir şey gördüm de aa, onu da böyle yani bir şey gördük. Şimdi görüyor musun? Abi şimdi bir şeye konsantre olursan ona bir an konsantre oldum. Her şeyi taşı dediğin zaman da hayır hayır ya neredeydi o fotoğraf modu? Gö- Yok ben bunu istemiyorum. Heh, tamam ya buydu buydu buydu. Tamam şunu hemen çekelim kenara kay. Tamam güzel. Mesela burada da ana, e, ana sistemini çözmek açısından çok önemli. Burada da gerçekten hani, e, kendimizi de geliştirebiliriz. Yani biraz biz millet, millet olarak kopyacı bir millet olmaya başladık. Bu da beni gerçekten rahatsız edebiliyor. Ben dahil artık ya Çinlileri kopyalıyoruz ya Avrupalıları kopyalıyoruz. Hep böyle kendimize öz bir köy düzenlemesi yapan bir, e, fazla, e, kişiler yok. Var birkaç YouTube kanalları var aslında. Adamlar kendilerini yaptığını düşünüyorum ve gerçekten ama onlar da izlenmiyor. O işte yüz, yüz görüntüleme, iki yüz görüntüleme gelmiş. Bu gerçekten üzücü bir olay ya. Ben bizim milletimizin yaptığı, işte köy düzenlemesi yaptı. Bari onları izlesek biz genelde Amerikalılar, işte Avrupalılar yapmıştır. Bu yani ya da biz kendimiz yapalım bu düzenlemeyi. Ya biz kendimiz bu işi yapamıyorsak köy düzenlemesi. Bak kendimi de katıyorum sevgili dostlar. Kimse yanlış anlamasın. Köy düzenlemesini kendimiz yapamıyorsak Clash of Clans oynamanın bir mantığı yok. Yok yani, bilmiyorum, bana göre yok. Yani Clash Royale'de de bu şekilde ya. Ya Clash Royale'de ya sen kartları yanlış oynuyorsun. Ya babacığım ben kartı başkasına bakarak kopyalamadım ki. Kendimin keşfettiğim bir kart düzeni. Tamam belki çok kötü oynuyorum. Belki kart düzenlemeleri yanlış olabilir. Ben bakarım, ben diyorum ki evet ya ben bu mantığı kendimde geliştirememişim. Burada benim bir eksikliğim vardır. Eksiklik olmak kötü bir şey değil ki. Her insanın bir zaafı, bir eksikliği muhakkak vardır. Ama bu eksiklik olabilir. Kendini ben bu alan benim alanım olmadığı için birkaç akıllı YouTube videolarına bakarak orada kendini geliştirebilirsin. Bunu kabulüm. Ama biraz da kendin çabalaman gerekiyor. Ben Clash Royale oynuyorum. Tamam ulan ne kadar kötü oynuyorsun. Lan ne kadar kötü oynuyorsun diyor. Ya abi bir dur, sakin ol, relax, şampiyon ne yapıyorsun? Dünya şampiyonuna mı çıkıyoruz? Mini takım kupa, dünya kupasını mı getirdi buraya? Hani dur bir dakika bir, bir ben bir deneyeyim, yeteneğim var mı yok mu? Hani bana yetenek fırsatı da vermiyor. Hani tamam ben YouTube video çekiyorum. Ben ille taş alıp sonlandıralım mı? Bunu mu istiyorsunuz? Yok, böyle olmaması lazım. Biraz sakin olmak lazım sevgili dostlar. Sakin lütfen, biraz sakin. Ben biraz hatalar yapacağım. O hataları düzeltmeye çalışacağım. Ama hata olduğunu ben öğrenmem lazım. Ama şimdi o hata diyen arkadaşların çoğu benim köy düzenlemede Clash Royale'den bahsediyorum sevgili dostlar. Clash Royale'de şu an o hatalı dedikleri şeyle kartları şu an ben onlarla bin sekiz yüze kadar çıktım. Ve bu bin sekiz yüz belki Clash Royale oynamayan arkadaşlar anlamamış olabilir ama emin olun iyi bir noktaya geldim gibi geliyor bana. Mutlu oldum, huzur verdi, keyif almaya başladım. Hani ben keyif alıyorsam, huzurluysam niye beni e, bana böyle hakaret edi- edici sözler kullanıyorsunuz ki? Gerçekten hoş değil. Ya bak gerçekten hoş değil. Bunu da size gerçekten kınıyorum. Biraz ilk başta kendimizin e, bir yeteneğini ön plana çıkaralım. Bu açıdan, e, bu açıdan bu çok önemli bir kavram gibi geldi bana. Burayı ben önemsedim sevgili dostlar. Burada şöyle hayal gücünüzün var olduğunu düşünüyorum. Ya bizim insanımızın zekası gerçekten keyifli ve çok güzel. O açıdan size de inandığım için söylüyorum. Buradan kendimizi daha çok bir geliştirme konusu olabilir gibi geliyor bana. Burayı biraz daha detaylı, biraz daha e, inceleyip daha detaylı bir şekilde Clash of Clans'lar veya klan savaşlarına güzel bir hazırlık yapabileceğinizi düşünüyorum. İkinci rezillik kavramını kullanmıştım ya başında. O başında şuydu ki abi ne oluyor dedim ya, bu nasıl bir e, Clash of Clans. Şimdi en iyi klanlar değil mi? <clears throat> Bunlar, bunlar nasıl en iyi klan da onu anlamadım. Küreselde en iyi klan. Tamam, ilk bir numara bu. Oo diyorum, bir numara klan taş geliyor, elli bin taş geliyor. Pardon, elli bin mi? Hemen bakalım. beş yüz, beş bin, elli bin taş geliyor. Vay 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 vay, süper. Dağıtıyormuş. Kime veriyormuş? Zirvedeki üç klan şunları paylaşır diyor. üç klana bunları paylaşıyorsun. Çok güzel ya. Bir bakalım abi bu klandaki performansları nasıl? Çok mu güzel? Hemen bakalım. Bu ne abi? Bu ne abi yani? Bu ne yani? Ya bir numara klan nasıl bunu alır abi? Son yirmi maça bakın ya.
Ya ben bunu YouTube kanalında, bir tane YouTube kanalında görmüştüm. Ee, elli de elli, elli de elli yaptı ya. elli de elli yapan bir kanal var. Onu şimdi göstereceğim o kanalı da. Orayı e, keseceğim çünkü kavga ettiğim e, eski bir kız arkadaşımın, ama yok oraya gö- ha, gösterebilirim tamam. <laughs> Neyse mevzu çok farklı yere gitti yahu. Bakın abi rezillik. Vallahi rezillik. Bu ne lan? Bu nasıl birinci lan bu Çinli minli? Sırf var ya altını toplamak için bütün askerleri globaldeki büyüğün en büyük tepeleri topluyorlar. Sırf şu e, taşı almak için. Hak mıdır ya bu? Bu nasıl bir hak? Nasıl bir e, sistem? Nasıl bir adalet sistemi kurmuşsunuz burada? Abi klan savaşlarında klan kazandıkça, kazandıkça puanlar artması gerekiyor. Nasıl yapılıyor burada? Klandaki klana gelen kupası mesela ben benim beş bin kupam var değil mi? Senin üç bin var. sekiz bin yapıyor ve bunları toplayarak klanın bir numarası oluyor. Bunlar bir numarası falan değil. Değil abi. An, iki numaraya bakalım. Dün ha, iki maçını kazanmış. Alın abi rezillik diz boyu alın. Ha belki zor olabilir. Bunu tartışmıyorum. Abi o zaman klanın bir numarası yapmayın. Yapmayın abi. Bu ne yani? Hangi, yani çünkü bunlar savaştıkları hepsi aynı dengede olur yani. Ya bir şeye bakalım. Mesela yenilgilere bakalım. kırk altı kırk dokuz, otuz iki otuz dokuz, kırk, e, seksen üç, kırk yedi elli iki, elli bir, e, elli bir. Yani ne bileyim. Bir de şöyle olabilir ya. E, Royal T V diye bir şey var değil mi? Clash Royale'de Royal T V gibi koyun. En iyi klan savaşları özetini gösterin. Mantıklı değil mi? Hani oradan insanlar bir şeyler öğrenmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Hani bu oyunun içinde bir keyif alıyorsak. Bilmiyorum ya, belki ben mi yanlış düşünüyorum? Çok mu geri kafalı düşünüyorum? Onu anlamadım ki, bilmiyorum. üç numaraya bakamıyoruz pardon. üç numara saklamış bak bak. üç kaççıyı görüyor musun bak. Bu da saklamış. Bu da saklamış. Bu da saklamış. Bu da saklamış. Hadi yerele girelim bakalım. Made in Türkiye'ye bakalım. Saklamış mı? Bu da saklamış. Türkler saklamış mı hepsi? Hadi canım ya. Türklerin hepsi saklamış mübarek. Şimdi Türkleri... Yo Sancak o da kapatmış. Titan vallahi o da kapatmış. Elit. Ulan bizim Türkler var ya, bizim Türkler. Bizim. Aha dur. Dur bakalım. Ben elit mi dedi? Elit demiştim, yok. Thais is Türkiye mi demiştim? Dur bakayım bu muydu? Ha, tamam. Hadi bakalım. Al abi. Al. Bak. Bunu bu da kötü lan. Ama gene toparlamışlar abi bizim Türkler. Yani yine baksana toparlamışlar abi. Yine kazanmışlar yani bak. Nasıl bu beşinci sırada? Nasıl beşinci sırada abi bu adam? Ya tabii şimdi ben Made in Türkiye'nin e, stratejisini görmediğim için bir şey demiyorum. Veya Turkish Titan'ın da e, Galatasaray'ın da Sancak'ın da göremediğim için onlara için bir şey diyemiyorum. Yani bu e, Türkiye kanal Türk kanallarına bir şey diyemeyeceğim şimdi.
Biz buna bakmıştık. Turkish Titan'a bakalım. Hadi aslan ya. Bak abi bak. Ama toparlama var birader. Belki şurada kayıplar olabilir ama ya bilmiyorum, ben şoktayım şu an. Bunlar bak mesela görüyor musun? Ka- karnesi iyi abi. Yani bir ya görmedim mi şeyi görün abi. Küreseldeki gavurlara bakın ya. Dökülüyorlar abi bu adamlar. Bak, bak lan bak. Ha derim ki savaş e, start veriyorlardır. Kupa kasıyorlardır, tamam mı? Bunlar burada genelde kupa kasıyorlardır. Klan savaşları önemsemiyorlar, o da olabilirler. Hadi öyle düşünelim. Öyle varsayalım. İyi de bu ne? Hani bak hepsine savaşa katılmışlar. Yüzde yüz, yüz üç bitmiş. seksen, yüz. O şura, şurada tecavüz etmişler lan adamları. Tecavüze uğramışlar baksana. seksen, seksen, doksan, yüz on bir. Oo, burada da yirmi bir fark yemiş vallahi tecavüz. Mesela Clash Royale'de bunu gösterin abi ya. Şurada iyi bir tecavüz etmiş. yetmiş yedi otuz altı. Büyük ihtimal katılım çok az belli zaten. Katılımın ne kadar az olduğu belli. Hasar mıydı galiba? Aynen, katılım mıydı hasar mıydı? Göremiyoruz ki buradan da. Büyük ihtimal hasar, e, verdiği, e, köylere verdiği hasar olması gerekiyor. Bilmiyorum uşaklar, ben deyiminde bilmirim bilmirim diyor ya, bilmirim ben bilmirim. Bu da Erzurum şivesi. Uşaklarda bizim Laz, Laz oyun oynar var ya, Laz oyun oynar uşak. Uşaklar uşaklar he böyle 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 diyor ya, hastayım ben o çocuğa. Ve harbiden iyi bir YouTuber, sevdiğim bir kardeşim, e, keyif aldığım bir kardeşim, takdir ettiğim bir kardeşim. İleride inşallah güzel bir e, çalışmalar var, öyle bir düşünceler var. Evet dostlar, şimdi benim aklıma bunlar geldi. Şimdi gel dilerseniz bir de ganimet arayalım diyecek. Abi bu videoyu uzattın da uzattın diyecek valla. Hadi ama ganimet aramadan da bu iş olmaz. Ha, ben ganimet arayarak konuşabilir miyim? Ya bilmiyorum, bu detayları anlattığım için biraz şok oldum. Çıkmıyor, ganimet de çıkmıyor. iki saat ganimet e, arıyoruz. Gerçekten problem. Ee, burada yok bir şeye bakalım. Yok bir şey, bakalım bakalım. Ya bilmiyorum, ben hakikaten şoktayım ya. Ulan nasıl bir şey? Adam ya yok klan, demek ki biz klan savaşları ciddiye alıyoruz. Yani almayın beyler, rahat olun, baksana ne gerek var. Ben bir arkadaşı görmüştüm. İnanılmaz bir noktadaydı ya. Vallahi inanılmaz. O, onu göstereceğim bak. O, o videoyu onu göstereceğim, durun. Neyse buraya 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 diyor ya. Buraya nasıl versek, şuradan versek. Lan çok tersime geliyor. Nasıl bu? Ha. Tablet çektim de öyle geliyor. Solağım salağım pardon solağım. <laughs> Hemen şöyle atalım. Daha bırakmadık. Dur bakalım.
Hiçbir şey atmayacağım. Ne öfke ne iyileştirme falan. Bakalım ne olacak. Şuradan köyü alırsak büyük ihtimal köye gelecek. Hadi okçular bitirin şurayı. Aa, aferin size. Şuradan da şurayı tamam yüzde elliye alsak mı diye düşündüm. Ne gerek var ki yüzde elli? Zaten aldık çıkalım zaten, tamam. Bak yüz seksen bin, yüz seksen bin. Bir de ayrıca bonus aldık. otuz bin de bonus eklersek iki yüz bin, iki yüz bin bir ganimet aldık. Bir de kupa aldık. Kupanın bir önemi yok ya şu an benim için. Şunu göstereyim. Durun. Burayı keseceğim ama göstereceğim. Dur bakalım nasıl göstereceğim. Evet dostlar, şimdi görüyorsunuz değil mi? Ekranı görüyorsunuz ve kazanan yüz kırk beş kazanan yirmi üç kaybetmiş. Kaybedenler bir beraberlik almışlar değil mi? Şuraya baksana, seriye bak. Mesela bu da kaybetmişler ama yirmi dokuz yirmi dokuz kalmışlar beraber. Hasar üzeri yüksek olduğu için o da doksan sekiz, öbürkü de doksan altı. Oradan galibiyette e, ka, e, ka, kaybe, şey yapmış, rakip kazanmış. Bak görüyorsunuz değil mi? Burada da elli altı elli sekiz. İki sayıyla kaybetmişler. Ve karnelerini görüyor musunuz? Ne kadar temiz. kırk altı kırk yedi, altmış altmış dört. Ve al abi, karne dedim budur ya. Mükemmel. Baksanıza şuraya. Yani hakkını vermişler oyunu. Ya demek ki bu kategoride daha bunlar belki e, klan, klan e, sıralamasında belki ya üç yüzdedir ya da üç yüz, belki yine binde falandır belki bunlar. Düşün yani şu. Görüyorsunuz değil mi? Vallahi ben anlamadım. Ee, yorumlayın ya. Merak ettim. Hakikaten yorumlayın. <coughs> Ay. Bu arada hapşurdum sevgili dostlar. Sizden rica ederim lütfen yorumlayınız. Ben bunu gerçekten merak ettim. Bu neden bu şekilde, sizden haber bekliyorum. Görüşmek dileğiyle bir dahaki videolarda. Hakikaten bu nasıl bir şey lan? Tuhaf yani.